Bu ülkede henüz eli kalem tutması gereken ve çocukluğunu yaşaması gereken bir kız çocuğu 13 yaşında 200 bin lira karşılığında satılarak evlendirildi. Şu anda okul bahçesinde yaşıtlarıyla takılması gerekiyorken henüz 13 yaşında ev işleriyle uğraşıp sözde kocasıyla ailesinden ayrı bir evde yaşıyor. Bu olayı ortaya çıkaran ise kızın annesi. Eğer ortaya çıkarmasaydı şu an halen kimsenin haberi olmayacaktı ve ben de bu videoyu yapıyor olmayacaktım. Haberi incelerken ve araştırırken resmen kanım dondu. Bu olayları şimdiden sesimizi çıkarmazsak yarın bir gün bunlar toplumun gözünde normalleşecek ve herhangi bir yasal düzenleme de gelmeyecek. Bundan dolayı da bu konuda bilinçlenmek şart. Olay Bursa İnegöl'de geçiyor. İddiaya göre Hidayet ve Özlem Işıkcan çiftinin 13 yaşındaki kızı 200 bin lira karşılığında babası tarafından kendinden 21 yaş büyük biriyle evlendirildi. Evlendirildi diyorum fakat lafın gelişi diyorum. Evlenme eylemi iki yetişkin arasında ve iki tarafın da rızasıyla olan bir durumdur. Bu yüzden de yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Olay kızın annesi olan Özlem Işıkcan'ın Esra Erol programına çıkmasıyla ortaya çıktı. Annesinin iddiaları da açıkçası biraz şaibeli geldi bana. Çünkü kız 2024 yılında evlendiriliyor. İster istemez insanlar bir yıldır aklın neredeydi diye soruyor. Kadın ise kızının 3 kere kaçtığını, daha sonra gidip kızını aldığını fakat en son kadın tarlada çalışırken kızının kaçtığını öğreniyor fakat bu sefer de cezaevindeki eşi arayarak artık kızı alma, 200 bin lira karşılığında evlendirdim ben onları diyor. Ve yine iddialara göre kadın İnegöl Emniyetine şikayette bulunuyor. Başta emniyetin bir şey yapmadığını söylüyor fakat Esra Erol'un ısrarları üzerine ve sözde evlendirdikleri damadın annesinin yayına bağlanması üzerine gerçek ortaya çıkıyor ki polisler kızın kaldığı evin kapısına gitmiş ve kızın annesi kızının bulunduğuna dair imza atıyor ve kız halen o evde kalmaya devam ediyor. Bunun üzerine ise kızın annesi beni tehdit ettikleri için imza atmak zorunda kaldım diyor. Fakat yine de düşündürüyor çünkü kadın kızının düğüne gitmiş ve düğünde göbek atmış. Üstelik bunların görüntüleri de varmış fakat henüz medyaya servis edilmedi. Kız şu anda 14 yaşında ve okuldan alındığında okulun rehber öğretmeni ve kızın sınıf öğretmeni aileyi arıyor ve annesine ulaşıyorlar. Annesi durumu anlatıyor, öğretmen ise harekete geçelim bir şeyler yapalım diyor. Ancak iddialara göre kadın ölümle tehdit edildiğini söyleyince öğretmen de hiçbir şey yapmıyor. Annesinin dedikleri gerçek olabilirdi, olmayabilirdi. Fakat tek bir gerçek var. O da henüz 13 yaşında evlendirilmek istenen kıza sahip çıkmayan ebeveynleri ve yakınları. Belki kıza da suç atabilirsiniz fakat 13 yaşında ve belki de ergenliğe bile girmemiş olan bu kızın davranışlarında mantık aramak bence akla mantığa sığmıyor. Annesi de kızına sözde evimize gel gidelim demiş fakat kız da omuz sikmiş ve gelmek istemediğini söylemiş. Yani şimdi sırf kız gelmiyorum dedi diye de ha tamam o zaman deyip köşeye çekilemezsin. Sonuçta bir çocuk bu ve kendi başına karar verebilecek bir yaşta değil. Şimdi 10 yaşındaki çocuğun önüne ıspanak getirin, o da omuz silkecek ve istemiyorum diyecek haliyle. Henüz de ebeveynlerinden destek alması gereken bir yaşta. Ha belki de kızın fotoğrafına bakıp bu hiç de 13 yaşında gibi durmuyor diyebilirsiniz. Haklısınız da belki makyajdandır, belki de ergenliğe erken girdiği için bu şekilde gösteriyor olabilir. Fakat yanıldığımız nokta elbette ki dış görünüşü. Evet, büyük gösteriyor olabilir ancak sağlıklı karar verebilecek bir yaşta değil. Sadece kızda suç aramak adaletsiz olur. Onunla evlenen ve kendinden 21 yaş büyük olan o Allah'ın cezası ise sözde olgun sayılabilecek yaşta şu anda 34 yaşında ve arkadaşlar bu bir Fili. Ne kendinin umurunda ne de ailesinin umurunda. Üstelik kızın annesinin iddialarına göre kız gelmiyor fakat kızı zorla tutuyorlar. Sadece telefonda görüştürüyorlar. Anlayacağınız kişi hürriyetinden de yoksun bırakıyorlar. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Belki büyüklerimiz geçmişte ben 14-15 yaşındayken evlendim diyebilir. Ancak bu devirde kesinlikle mümkün değildir ve kabul edilemez. Benzerini benim rahmetli anneannem de yaşamış. Henüz 13 yaşında evlendirilmiş ve dedem de yanlış hatırlamıyorsam ondan 10-20 yaş büyüktü. Nenem evlendiğinde bile sokağa çıkıp bebekleriyle oynamış ve hatta geceleri karanlıktan korktuğu için ağlıyormuş. Bu yüzden de isteyerek evlenenler bile sonrasında pişman oluyorlar. Neden derseniz elbette ki size aklım başıma sonradan geldi cevabını vereceklerdir. Çünkü dediğim gibi kendi kendilerine sağlıklı karar verebilecek bir yaşta değiller. Zaten videoda bahsettiğim kız da daha sonrasında pişman oluyor. Ailesine dönmek istiyor fakat zorla alıkonuluyor seferde. Esra Erol'un bu haberiyle birlikte emniyet harekete geçiyor ve eve baskın düzenleyip kızı sosyal hizmetlere teslim ediyor. Sözde damadın kendisi, annesi ve babası çıkarıldıklarında nöbetçi mahkemeyle tutuklanarak cezaevine gönderildi. Annesi bu yayına çıkmasaydı belki de halen alıkonulmaya devam edilecekti. Benzerine de daha önce şahit oldum. Bir mekan arkadaşımla konuşurken bir çocuk geldi ve düğünden yeni geldim ya, usta bana bir döner yapsan dedi ve bunu da duyduk. Bunun üzerine biz de kimin düğünü diye sorduk çocuğa. Çocuk benim dedi. Arkadaşım ciddiye almadı, abin falan mı dedi. Çocuk ısrarla yine yok benim düğünüm dedi ve max yaşı 10 falandı yani. Ergenliğe bile girmemişti. Henüz yüzünde sakal bile yoktu, bir 50 boylarında bir şeydi. O an belki bilinçsizce davranmış olabilirdik fakat ben de biraz küçüktüm ve bunun üzerine güldük. Çünkü çocuk kendi düğününden kaçmış. Üstelik yanında da kendi yaşıtları var. Onlar da düğünden kaçmış. Sanki normalmiş gibi agalarıyla da döner yemeye gelmişti. Fakat daha sonrasında ilerleyen yaşlarda bunu tekrar düşündüğümde ne kadar acı bir durum içerisinde olduğumuzun farkına vardım. Bunun sorumlusu ve tek bir suçlusu var ki o da bu olaylara göz yuman ailelerdir. Böyle ailelerin Allah belasını versin. Belki de merak edip bu videoyu tıklayıp izlerseniz bu insanlar size lanet okuyacaklar. Sizin gibi ailelerin de sizi destekleyenlerin de Allah belasını versin. Başka da bir şey demiyorum. Bu videoda toplumda göz ardı edilmiş bir olayı dile getirdim. Belki izleyicilerimin ilgisini çekmemiş olabilir fakat gönlüm de böyle bir olaya susmaya razı değildi. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Attığınız yorumlar beni çok motive ediyor. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın, takipte kalın.